Bir satış danışmanı bilinçli satış yapmak istiyor ise müşteriye güveni nasıl yaşatır? Yani ne yaparsa güveni yaşatır? Şimdi bu soruyu sorarak, sorduğum soruya ben cevap vermek istersem konuya şöyle bakıyorum. İnsanların çok temel iki ihtiyacı var. Çok temel iki ihtiyacı. Bir tanesi anlaşılmak, diğeri de önemsenmek. Şimdi her insan harika.
Ya çok güzel, çok güzel. Evet.
Her insan anlaşılmak ister ve aynı zamanda da önemsenmek ister.
Önemli. Harika.
Şimdi bir satış ilişkisinde müşteri de bir insandır ve ne olursa olsun her şeyden önce satış danışmanı olarak kendisiyle iletişime geçen kişi tarafından önce anlaşılmak, sonra önemsenmek ister. Şimdi anlaşılmak ve önemsenmek duygusunu yaşattığınız zaman müşteri bu duyguyu kendisine yaşatana yakın durur, güven duyar. İşte güvenin kapısı böyle açılır.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Güvenin, evet harika. Güvenin kapısı böyle açılır.
Harika.
Peki bir adım daha aşağıya inelim. Şimdi güven oluşturmak önemli. Güven oluşturmak için müşteriye yaşatacağımız iki duygu anlaşılmak ve önemsenmek güzel.
Anlaşılmak
Peki ne yaparsak müşteriye anlaşıldım ve önemsendim duygusu yaşatırız? Bir adım daha aşağı indiğimizde çok kuvvetli bir varsın, önemlisin mesajı vererek. Tekrarlıyorum. Varsın ve önemlisin mesajı vererek. Yani bir satış iletişiminde satış danışmanı müşteriyi önce kabul edecek, varsın, önemlisin, benim için buradasın deyip kabul edecek.
ve değerlisin.
Varsın ve önemlisin dediği andan itibaren ona biraz önce söylediğimiz iki duyguyu yaşatmaya başlatacak. Nedir o iki duygu? Anlaşılmak ve önemsenmek. Anlaşılmak ve önemsenmek duygusunu yaşayan müşteri işte o üst taraftaki güven kavramı içerisindeki o duyguyu yaşayacak. Yani en üstteki duygu kavramının altına iki katman indik ve nasıl oluşturulacağını konuştuk. O halde satış danışmanlarının, bilinçli satış danışmanlarının mesleki bilgileri, iletişim bilgileri, değil mi? Sözsel, görsel, bedensel iletişim bilgileri özellikle psikolojik açıdan bakıldığında çok önem taşıyor. Yani bir müşteriye varsın, önemlisin mesajı nasıl verilir? Örneğin beden dili olarak müşteriye sırtını dönerek varsın, önemlisin mesajı veremezsin. Konuşurken gözüne bakmayıp sağa sola bakarak ondan dikkatini kaçırarak varsın, önemlisin mesajı veremezsin. Şu konuştuğumuz çok basit gibi olabilir ama saha bilgisi olan kişiler açısından eminim şöyle düşünüyorlardır. Altın değerinde bilgiler.
Altın değerinde bilgiler. Şimdi bir satış danışmanı bir satış ilişkisinde varsın, önemlisin mesajı verirse farklı yere gider. Yoksun, önemsizsin mesajı verirse farklı yere gider. İşte güven de bunun sonucu olarak ortaya çıkar.